Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Bırak silahını. İstanbul'da İzzet'in bir çöp malı satılmayacak dedim. Haberin yok mu?
Abi vallahi bunlar eski mallar. Yenisini almıyoruz.
Kolunu uzat.
Abi yapma. Çolum çocuğum var abi.
Bizim yok. Uzat.
Abi.
Ben bir söz söyleyeceğim. Sen de benim sözümü kafana göre eğip bükebileceğini zannedeceksin. Öyle mi? Cahit.
Yapma abi. Bunu bu kadar büyütecek ne var abi?
İzzet'in malını alan, satan, dağıtan ve hatta yiyen içen adama ne olacağını dünya alem görsün.
Abi. Abi yapma. Abi kurbanın olayım yapma. Abi. Abi yapma. Abi.
Lan sen bilmiyor musun sigaranın, içkinin sağlığa zararlı olduğunu?
Aa, tamam tamam, bir daha satmayacağım ha. Aa, satmam abi.
Lan! Lan ben demedim mi İzzet'in malı satılmayacak? Sen içki sigara değil beni sattın koçum.
Abi tamam abi, yapma abi. Yapma abi. Abi yapma. Abi yapma. Yapma abi. Yapmayın abi. Abi yapma.
İyi bakın. İzzet'in malını satanı ne hale getireceğimi herkese anlatın.
Yapma abi. Yapma abi.
Seni dinliyorum Memati Baş.
İzzet nerede?
Konuşmaya geldim diyorsun, hemen sorgulamaya kalkıyorsun.
İzzet Polat Alemdar'ın çocuğunu öldürdü.
Memati, açıkça yardım istiyoruz bile diyemiyorsun. Ben size niye yardım edeyim?
Polat Alemdar'ın buraya geldiğimden haberi yok. Benden ne istiyorsan vereceğim.
İlk etapta demokratik özerklik istiyoruz Memati Baş. Verebilecek misin?
Daha ne isteyeceğini bilmiyorsun. Bir de kalkmış soğuk espri yapıyorsun.
İzzet'i vermek benim tek başıma verebileceğim bir karar değil. Öyle olsa İzzet gibi feodal bir halk düşmanını gözümü kırpmadan öldürürüm. Ama sana yapabileceğim bir şey var. Bu meseleyi KCK'ye götüreceğim. Olumlu bir karar çıkarsa sana bildiririm.
Alt üstü bir adamın yerini öğreneceksin. Ne uzatıyorsun?
Siz örgütü kendiniz gibi 3-5 kişilik bir çete mi zannediyorsunuz? Benim başında bulunduğum birim başka, İzzet'le işi yürüten birim başka.
Hı. Sizde de bürokrasi var yani. Kime konuşacaksan iyice anlat. İzzet'i bulmak için gerekirse Kandil'e kadar gelirim.
Sahiden baba dedi mi sana?
Dedi vallahi Leyla. Boynuma sarıldı, öptü. Sen ağlama dedi.
Bak şuna ya.
Elif olmasa dedim ki ben öleceğim. Bugünü çıkaramayacağım. Bu acıya dayanamayacağım.
Acıyı veren sabrı da veriyor Polat.
Memati benden izinsiz nasıl yaparsın bunu ya?
Usta senin adına konuşmadım, söz vermedim.
Sen ben mi var Memati?
Usta ben devlet işinden anlamam. Pazarlık diplomasi de bilmem. Ama bildiğim tek şey var. Seni bu halde görmeye tahammül edemiyorum.
O zaman gelme Memati, görme beni. Bunu yapacağına git evinde otur daha iyi.
Abi Memati abi haklı.
Hı?
O yapmasa ben yapardım.
Biz birbirimize böyle mi söz verdik? Ben acımı yaşayacağım. Gerekirse her gün yaşayacağım. Ama biz ideallerimizden ödün vermeyeceğiz.
Usta sen değil miydin gerekirse devlet vatandaşının güvenliği için herkesle görüşür diyen?
Memati. Birincisi ellerinde benimle ilgili böyle bir koz varken bu görüşmeleri ben yürütemem. İkincisi örgütün zaten görüşmeye niyeti yok. Konjonktür şu an müsait değil. Yapmak istedikleri görüşmeleri çıkmaz yola sokup basına sızdırıp prim yapmak, devleti yıpratmak.
Abi ihtiyarlarla bir görüşsen karar vermeden önce.
Konu kapandı. Böyle bir şey olacaksa bile İzzet ölmeden olmayacak. Efendim Cahit.
Abi İzzet Dicle'yi almaya geldi.
Tamam geliyoruz Cahit. Biz gelene kadar İzzet oradan çıkmayacak.
Tamam abi.
Ailemden ne istedin ha?
İnsan kocasını böyle mi karşılar?
İzzet yaklaşma. Yaklaşma sakın.
Dicle.
Yaklaşma.
Dicle.
Yaklaşma diyorum sana.
Dicle! Sen benim çocuğumu öldürdün. Ben de seni öldüreceğim. Duydun mu? Bak dostun da geldi. İkinizi de gömeceğim buraya. Çocuğumu öldürdünüz.
İyi misin Cahit?
İyiyim abi. Bir şeyim yok.
Ağam, ağam Polat Alemdar'la adamları geldi. Çıkmamız lazım.
Gitmek yok. Bu akşam burada bütün hesap kapanacak.
Aman ağam.
Hoş geldin Polat Alemdar. Bu gece seninle çocuklarımızın yanına gideceğiz.
İzzet, senin gideceğin bir yer var. O da cehennem.
O zaman oraya beraber gideriz. Ne yapıyorsun geri zekalı?
Ağam, bırak ağam, çoluğum çocuğum var.
Bırak elimi, bırak!
Sana kolay ölüm yok İzzet.
Vur şuna. Geber.